Eskici Mehmet Dede Hazretleri Anadolu velilerinden 16. yüzyılın sonunda ve 17. yüzyılın başında yaşamıştır. Pamuklu bez ticaretiyle meşgul olduğu için Eskici Mehmet Dede diye meşhur oldu. Aslen Amasyalı olup 1619 Hicri 1028 senesinde Bursa'da vefat etti. Kabri Abdülmümin Efendi Camii bahçesindedir. İlk tahsilini Memleketi olan Amasya'da gördükten sonra Bursa'ya gelen Mehmet Efendi ilk zamanlar pamuklu dokuma ticaretiyle meşgul oldu. Kıdvetül Arifîn, ariflerin önderi Abdülmümin Efendi Hazretleri'nin sohbetlerinde bulunmaya başladı. Ona talebe olup ondan ilim ve feyz aldı. Abdülmümin Efendi Hazretleri'nin torunuyla evlendi. Onun yaptırdığı caminin civarında yerleşti veli zatların sohbetlerinde bulundu ve tasavvuf yolunda ilerledi. Bir ara pamuklu dokuma ticaretini bırakıp insanlardan uzaklaşarak uzlete, kendi köşesine çekildi. İbadet ve Allahü Teala'nın ismini zikirle meşgul oldu. Manevi derecelere kavuştu. Daha sonra çalışan Allahü Teala'nın sevgilisidir sözü gereğince ailesinin nafakasını temin etmek için Pamuklu dokuma ticaretine tekrar başladı. Bursa bezazcıları arasında önemli bir yeri olmasına rağmen hiçbir zaman dünya malına gönül vermedi. Kazandıklarını Allahü Teala'nın rızasını kazanmak için ihtiyaç sahiplerine sadaka verirdi. Ömrünün sonlarına doğru pamuklu dokuma ticaretini tamamen bırakıp nefsinin isteklerini yapmamak, istemediklerini yapmak suretiyle Allahü Teala'nın rızasını kazanmaya çalıştı hoş sohbeti ve güzel ahlakıyla insanların gönüllerini almaya gayret etti. Birçok halleri ve kerametleri görüldü. Zamanın Bursa kadısı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin kadılığı ve dünyanın debdebesini bırakıp üftade Hazretlerine talebe olmasına eskici Mehmet de, de vesile olmuştur. Bursa kadısı Aziz Mahmud Hüdayi bir gece rüyasında cehennemi gördü. Cehennemin şiddetli ateşinde tanıdığı bazı kimseler de vardı. Bu korkunç rüyanın verdiği dehşet ve üzüntü içinde bulunduğu günlerde bir hanım bir dava getirdi. Davacı kadın kocasından ayrılmak istediğini bildirdi. Kadının ayrılmak istediği kocası Muhammed Üftade Hazretlerini seven fakir bir kimseydi. Bu fakir kimse her sene hacca gitmek ister fakat gidecek parası olmadığı için de bir türlü arzusuna kavuşamazdı üzüntüsünden hiç yüzü gülmez, gözleri hep hacca gidenlerin yolu üzerine takılır kalırdı. Evdeki hanımı yüzü gülmeyen kocasının bu haline oldukça üzülürdü. Yine bir sene hac mevsiminde parası olmadığı için hacca gidemeyen bu fakir, bir gün üzüntüsünden ne yapacağını şaşırdı ve hanımına, ''Eğer bu senede hacca gidemezsem seni üç talakla boşadım.'' dedi. Günler geçti, hac için hazırlananlar yola çıktı. Kurban bayramı yaklaştı fakir kimseyi bir düşünce aldı. Hem hacca gidememenin üzüntüsü, hem de hanımının üç talakla boş olacağı için çaresizlik içinde kıvranmaya başladı. Bir yerlerden borç para bulup hacca gidememişti. Ne yapacağını şaşırdığı ve çaresiz kaldığı bu günlerde, büyük veli Muhammed Üftade Hazretlerine gidip durumunu arz etti. Üftade Hazretleri onu dinledikten sonra, ''Bizim eskici Mehmet dedeye git, selamımızı söyle.'' o seni hacca götürüp derdine derman olur buyurdu. Fakir sevinerek Üftade Hazretlerinin huzurundan ayrılıp, Mehmet Dede Hazretlerinin dükkanına koştu. Mehmet Dede Hazretlerini hocasının selamını söyleyip derdini anlattı. Mehmet Dede Hazretleri, Ey fakir! Gözlerini kapa! Aç demeden sakın açma dedi. Fakir gözlerini açtığında kendini Mehmet Dede Hazretleri ile birlikte Mekke'yi mükerremede buldu. Mehmet Dede Hazretleri Allahü Teala'nın izniyle keramet olarak fakiri bir anda Hicaz'a götürdü. O gün Arefe'ydi. Hacılar Arafat'a çıkmışlar, vakfeye duruyorlardı. Fakir de eskici Mehmet dede de hazretleriyle birlikte ihram giyip Arafat'a çıkarak vakfeye durdular. Ertesi günü Kabe'yi muazzamayı tavaf ettiler. Hac ibadetini tamamlayıp ziyaret edilecek yerleri ziyaret ettikten sonra Bursalı hacıları buldular. Onlar eskici Mehmet dede hazretlerini ve fakiri görünce sevindiler. Fakir bazı hediyeler alıp bir kısmını da getirmeleri için emanet etti. Vedalaşarak ayrıldılar. Yine eskici Mehmet dede hazretlerinin kerametiyle Mekke'yi mükerremeden Bursa'ya geldiler. Fakir getirdiği bazı hediyelerle eve gelince, hanımı birkaç gündür eve gelmeyen kocasını eve almak istemedi ve ''Sen beni boşamadın mı?'' hangi yüzle bana hediye getirerek eve giriyorsun dedi. Fakir, hanım ben hacca gittim geldim, İşte bu getirdiklerimi de Mekke'den aldım dediyse de kadın, bir de yalan söylüyorsun, üç beş gün içinde hacca gidilip gelinir mi? Seni mahkemeye verip senden ayrılacağım dedi. Kadı Aziz Mahmud Hüdayi'ye giderek durumu anlattı ve nikahımızın feshedilmesini istiyorum. Çünkü nikahsız olarak yaşamayı dinimiz yasaklamaktadır. Bu sebeple haram işlemek istemiyorum dedi. Kadı Aziz Mahmut Hüdayi, kadının kocasını çağırtarak ifadesini dinledi. Fakir, hacca gittiğini, kâbe i Muazzama'yı tavaf edip ziyaret yerlerini gezdiğini, Bursalı hacılarla görüştüğünü, hatta getirmeleri için bazı eşyalarını onlara emanet bıraktığını söyledi. Bu sebeple talak yani boşanmanın vaki olmadığını söyledi ve Eskici Mehmet Dede de Hazretlerini şahit gösterdi. Eskici Mehmet Dede Hazretleri birlikte hacca gidip geldiklerini söyledi ve şeytan Allahü Teala'nın düşmanı olduğu halde bir anda dünyanın bir ucundan bir ucuna gittiği kabul edilir de bir velinin bir anda Kabe'yi muazzamaya gitmesi için kabul edilmez dedi. Kadı Aziz Mahmud Hüdayi anlatılanları hayretle dinledikten sonra mahkemeyi hacıların geleceği zamana tehir etti. Aradan günler geçti, Bursalı hacılar döndü. Mahkeme gününde şahit olarak fakirin hac vazifesini yaptığını, hatta verdiği emanetleri getirdiklerini bildirdiler. Kadı, şahitlerin verdiği ifadeler üzerine davacı hanımın nikahı feshetme etme isteğini reddetti. Böylece boşanma olmadı. Bu hadisenin günlerce etkisinden kurtulamayan Aziz Mahmud Hüdayi, Eskici Mehmet Dede Hazretlerine gitti ve ''Beni talebeliye kabul buyurmanız için geldim.'' dedi. Eskici Mehmet Dede Hazretleri ona ''Sizin nasibiniz bizde değil. Şeyh Muhammed Üftade Hazretlerindedir. Onun huzuruna giderek müracaatınızı bildirin dedi. Kadı Mahmut Hüdayi, Üftade Hazretlerine gidip ona talebe oldu. Üftade Hazretlerinin isteği üzerine sırmalı kaftanıyla Bursa sokaklarında ciğer sattı. Kadılığı bırakıp Muhammed Üftade Hazretlerinin hizmetinde ve sohbetinde olgunlaştı. Bursalıların kınamalarına rağmen bu yola devam etti. Dünyanın debdebesini bırakıp gönül sultanlığına yükseldi. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretlerinin bu yola kavuşmasına vesile olan Eskici Mehmet Dede Hazretleridir. Eskici Mehmet Dede Hazretlerinin halleri ve kerametleri insanlar arasında dilden dire anlatılır oldu. Devletin merkezi olan İstanbul'daki vezirlerle öteki devlet adamları, askerler ve ulema onun yüksek hallerini ve menkıbelerini dinleyip onu görmedikleri halde sevenlerinden oldular duasını almak için pek kıymetli hediyeler, ihsanlar ve kitaplar gönderdiler. Fakat o, dünyaya ve dünyadakilere gönül vermediği için, kendine gönderilen hediyeleri ihtiyaç sahiplerine ihsan etti. Eskici Mehmet Dede Hazretleri, vaktinin büyük bir kısmını ibadet ve taat ederek, Allahü Teala'nın rızasına kavuşmaya ve insanlara İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlatarak, onların dünyada ve ahirette saadete, mutluluğa kavuşmaları için çalışıyordu. Birçok kişi bereketlenmek ve feyz almak için sohbetlerine katılmaya can atardı. Çeşitli sohbetlerinde buyurdular ki, Hazreti Ali'nin radıyallahu anh, Hazreti Hüseyin'e radıyallahu anh nasihati şöyledir. Ey oğul! Sana gizlide ve açıkta Allahü Teala'dan korkmayı, doğruyu söylemeyi, zenginlikte ve fakirlikte iktisatlı olmayı, dosta düşmana adaletli davranmayı, çalışkan olmayı, darlıkta ve genişlikte Allahü Teala'nın takdirine rıza göstermeyi tavsiye ederim. İstemediğin bir şeyin sonu cennetse buna şer denmez. Hoşuna giden bir şeyin sonu cehennemse buna da hayır denmez. Ey oğul, bil ki kim kendi ayıbına bakarsa başkalarının ayıbıyla uğraşmaz. Allahü Teala'nın taksimine razı olan kimse kaybettiği şeyden dolayı üzülmez. Azgınlık ve taşkınlık kılıcını çekenin kendisi öldürülür. Kim başkasının kuyusunu kazarsa oraya kendisi düşer. Başkasının perdesini yırtanın kendi çoluk çocuğunun gizli şeyleri ortaya çıkar. Kendi hatasını unutan başkasının hatasını büyük görür. Denize dalan boğulur. Kendi görüşünü beğenen sapıtır. Yolunu şaşırır. Aklını kafi gören Aklım bana yeterlidir diyen ayağa kayar ve düşer. İnsanlara karşı kibirlilik gösteren hor ve hakir olur. Nefsinin arzu ve isteklerini terk eden hür olur. Hasedi bırakanı insanlar sever. Ey oğul, kanaat bitmeyen maldır. Ölümü çok hatırlayan dünyada az bir şeye rıza gösterir. Sözünde ve işinde kendisine itibar edildiğini bilen kimsenin faydalı sözleri dışında konuşması az olur. Sayit kimse başkasından nasihat alandır. Edep en iyi bir mirastır. Güzel ahlak en hayırlı arkadaştır. Fuday bin Iyad Hazretleri buyurdu ki, Dünya rüya gibidir. Ahiret uyanıklıktır. Ölüm orta bir haldir. Seil bin abdullah Tüsteri Hazretleri buyurdu ki, Bizim yolumuzun esası üç şeydir. Helal yemek, her hareketinde Peygamber Efendimiz'i e, sallallahu teala aleyhi ve sellem tabi olmak ve bütün amellerinde halis niyet etmektir. Fütüvet sahibi iyi bir Müslüman, Allahü Teala'nın dostlarını sever, düşmanlarını sevmez. Sevdiğini Allahü Teala'nın rızası için sever. Doğruluktan hiçbir zaman ayrılmaz. Dostlarının sevincine katılır, onlara karşı asık suratlı durmaz.'' Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala dostlarının yüzüne karşı somurtan insana buğz eder buyurdu. İyi bir Müslüman, iyiliklerini görmez ve yaptığı işlerden karşılık beklemez. Tövbe etmeyi geciktirmez ve tövbesinde sebat eder. Allahü Teala'nın emri olduğu için çok çalışır, hiçbir zaman rızkından endişeye düşmez. Tevekkül sahibidir başkalarının kendisine nasıl davranmalarını istiyorsa, insanlara da o şekilde muamelede bulunur. Nefsi için istediğini başkaları için de ister. Dua ederken duanın edeplerine uyar, kulluk vazifelerine dört elle sarılır. Her an kendini hesaba çeker. Bu ana kadar geçen zamanının isyan ile geçtiğini düşünerek tövbe ve istiğfara devam eder. Haramlardan sakınır, Allahü Teala'yı hiç unutmaz. Zamanlarını ibadetle geçirir. Nefsinin ve şeytanın hilelerinden sakınır. Dünyaya meyletmekten yani dünyayı sevmekten cenabı ı Hakk'a sığınır. Allahü Teala'yı unutturan her şeyden şiddetle kaçar. Bütün uzuvlarını yaratılış gayesine uygun kullanır. Her Müslümana hüsnizan eder. Hakiki bir Müslüman devamlı nasihat eder emri bil maruf ve nehi anil münkerde bulunur. Kendi kusurlarını düşünür, merhamet sahibidir. Şehvetlerine uymaz, baş olma sevdasına kapılmaz, parmakla gösterilmekten kaçınır. Allahü Teala'nın emirlerini yapmakta, yasaklarından sakınmakta ve buna devam etmekte sabırlıdır. Dini İslam'a hizmet etmekten zevk duyar. Bu konuda karşısına çıkan her türlü zahmete katlanır başına gelen belaya sızlanmaz. Fütüvvet sahibi iyi huylu bir Müslüman, kendini ilgilendirmeyen şeylerle ve başkalarının ayıbını araştırmakla uğraşmaz. Dünyaya tamah etmez. Doğru sözü kabul eder. itirazda bulunmaz. Zenginse fakir olanlardan ücretsiz hizmet beklemez. Cüneydi Bağdadi Hazretleri, talebelerinden birinin pazardan aldığı yiyecekleri fakire verip taşıttığını görünce, o yiyeceği yemeyip dağıttırmıştır. Orada hazır bulunan İbrahim Havvas Hazretleri ise o talebe arkadaşına dünyayı gözünde o kadar büyütmüşsün ki fakiri yiyeceklerinin hamalı yapıyorsun buyurdu. Gıybetle ilgili olarak Hazreti Cabir'in radiyallahu an rivayet ettiği bir hadis-i şerifte gıybet etmek zina etmekten şiddetlidir buyuruldu. Ya Resulallah, gıybetin zinadan daha şiddetli olması nasıl olur diye sorulduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insan zina eder ve sonra tövbe eder. Allahü Teala da onu mağfiret eder. Ama gıybet ettiği kimse ondan razı olmayınca bağışlamaz buyurdu. Halid bin Rebi Hazretleri şöyle anlatıyor. Bir zaman dostlarımla beraber bir yerde bulunuyorduk. Orada bir Müslümanı gıybet ettiler. Ben mani olamadım. O gece rüyada siyah bir kimsenin pis kokulu domuz etini bir tabağa koyup getirdiğini ve önüme koyduğunu, yüksek sesle hadi ye dediğini gördüm. Ben Müslümanım, Müslüman domuz eti yemez dedim. Ama Müslümanın etini yersin, o bundan bin kat daha haramdır deyip o etten bir parça kesti, ağzıma koydu. Uyandım. O et ağzımdaydı ve pis pis kokuyordu. 40 gün onun pis kokusunu ağzımda duydum.'' bu mübarek zatın bir menkıbesini nakledelim. Tüccardan Akkaş Zate Seyyid Abdurrahman Efendi anlatır. Bir zaman ticaret için bir miktar pirinç satın alıp, Bursa'da yeni handaki bir ambara koydum. Bir müddet sonra gidip kontrol ettim. Fakat ne göreyim, pirincin tamamı böceklenmiş. Pirinci bu halde görür görmez çok üzüldüm. Handan üzgün bir halde çıkarken, Eskici Mehmet dedeyi kapı önünde oturur gördüm eskici Mehmet dedi bana yönelerek, Emir Molla, bizden tarafa bak, bize pilav gönder dedi. Ben ona, çuval gönder, ne kadar pirinç istersen göndereyim dedim. Biraz sonra gönderdiği çuvalı alıp pirinç koymak üzere ambara gittiğimde, gördüm ki pirinçte böcekten eser kalmamıştı. Bu hali görünce içim açıldı. Gam ve üzüntüm gitti. Çuvalı doldurup eskici Mehmet dedeye gönderdim bu halin eskici Mehmet dedenin kerameti olduğuna şahit oldum. Sevenlerine yaptığı nasihatlerinde buyurdular ki, Nefsinin ayıplarını, kusurlarını görmeyen kimse, doğru yoldan ayrılıp azgınlaşır. Dünyada haram, günah olan işlerle meşgul olan kimseler, herkesin yanında zelil olur, aşağılanır. İlimlerin en faydalısı, kulluk vazifesiyle ilgili hükümleri öğrenmektir. Ve yine ilimlerin en yükseği, tevhid ilmi olup, Allahü Teala'nın zatına ve sıfatlarına ait olan bilgileri öğrenmektir. Allahü Teala için sevmek, onun için buz etmek, imanın en güvenilir ve sağlam kulplarındandır. Emri maruf ve nehi münker, iyiliği emredip kötülükten alıkoymak, emri maruf ve nehi münker yapmak, imkanı olan herkese imkanı nispetinde lazımdır. Ahlak ilmi ehli, Dinde mücadele ve münakaşadan insanları men ettiler. Dünya ve ahirette kendilerine fayda verecek şeyleri öğrenip bunlarla meşgul olmayı, zararlı olanlardansa sakınmayı tavsiye ettiler. Dinde bilinmesi zaruri olan bilgileri, helal ve harama dair bilgileri öğrenmek her Müslümana lazımdır. Çünkü bunlara uygun amel yapmak ancak bunları bilmekle mümkün olur. Yaşanmayan ve tatbik edilmeyen bir ilim meyvesiz ve faydasız olur bilmeden gelişi güzel yapılan bir amelse eksik olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte ilim talep etmek her Müslümana farzdır buyurdu. Rızık hususunda merak ve endişe etmemelidir. Bütün vaktini bununla geçirmemelidir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen nice hayvanlar vardır ki rızkını yüklenip taşımaya güçleri yetmez. Onlara da size de rızkı Allahü Teala verir. Allahü Teala semidir, alimdir buyuruyor. Hilm, tevazu, insanlara nasihat etmek, insanların eziyetlerine tahammül etmek, isar sahibi olmak, güler yüzlü olmak, cömert olmak, affedici olmak, sözünde durmak, haya sahibi olmak, ağır başlı olmak, hüsnizan sahibi olmak, nefsi hor görmek, dostlara hürmet etmek, alimlere hürmet etmek, şefkatli olmak, iyilik etmek, küçüklere ve büyüklere merhamet etmek, kendi yaptığı şeyleri büyütmeyip küçük görmek, kendisine yapılan en küçük iyiliği kıymetli görmek gibi güzel hasletler tasavvuf ehlinin ahlakındandır. Adi bin Müsafir Hazretleri buyurdu ki, İnsanlara doğru yolu gösteren alim şu kimsedir ki, kendi huzurundayken senin kalbini derleyip toparlayan, yokluğunda seni her türlü kötülüklerden, haram, günah ve çirkin şeylerden koruyan, sahip olduğu en güzel ahlakla seni terbiye eden ve o ahlakla ahlaklanmayı sağlayan, kendine mahsus terbiye usulleriyle terbiye eden, kendi iman nurunun parlaklığıyla talebesinin kalbini parlatan ve kalbini kötülüklerden temizleyendir. Talebe ise Allahü Teala'nın sevdikleriyle beraber olduğu zaman edebi gözetir güzel ahlak sahibi ve her işte tevazu üzere olan, alimlerin huzurunda onları can kulağıyla dinleyen kimsedir. Allahü Teala'nın evliyası, yemek, içmek ve uykuyla, başkasının hakkında konuşmakla, birisine vurmakla bu makama kavuşmadı. Ancak mücahede ve riyazet çekmekle kavuştu. En küçük bidatten bile kaçılmayandan, zararı dokunmasın diye siz ondan kaçın. İlimden yalnız konuşmayla yetinen ve hakikatiyle sıfatlanmayan helak olur. İbadet yaparken fıkhın gereğini yerine getirmeyen ibadet yapmış sayılmaz. Fıkıh bilgisi öğrenirken vera sahibi olmayan aldanır. Kendisine lazım olan işleri yapansa kurtulur. Kendisinden harikalar zuhur eden birini görürseniz, hemen o haline aldanmayın. Hak Teala'nın emirlerini yapıp yasaklarından kaçınmasını görünceye kadar dikkatli olun. İyi ahlak, herkese sevdiği şeye göre muamele etmektir. Konuşurken, otururken hiç kimseye yabancılık çektirmemektir. Alimlerle otururken dinleyenin makamı anlatılandan yüksek olsa da onları gönül açıklığıyla dinlemektir. Marifet ehliyle otururken huzur içinde bulunmaktır. Gaye bu zatlardan istifade ise bundan başka yolu yoktur. İlminin fazla, amelinin çok olmasıyla gurura kapılan bir kimse marifet sahibi değildir. Çünkü şeytan da pek fazla bilgiye sahipti. Mantık yürütmek suretiyle ateşin topraktan daha hayırlı olduğunu iddia etti. Halbuki meleklere hocalık yapıyordu. Sonunda kendi nefsinin üstün olduğunu söyleyip kibirlendi. Böylece Allahü Teala'nın gazabına uğradı ve lanete müstahak oldu ebedi olarak rahmet dergahından kovuldu. Ey oğlum! Sakın, çok sakın, iyi ibadetlerine, yüksek ilmine aldanma. Çünkü Belam-ı Bağur'a ve Bersis'a en çok ibadet edenlerdendiler. Fakat sonunda nefis ve şeytana uyarak dünyaya bağlandılar. Ahiretlerini ziyan ettiler, rezil rüsva oldular. Ey oğlum! Kalbinde ufak bir leke görürsen Oruç tut. Gitmezse az konuşmaya bak. Gitmezse günahlardan şiddetle kaç. Yine gitmezse her hali iyi bilen Allahü Teala'ya yalvarmaya, sızlanmaya başla. Salih Müslümanlar Allahü Teala'nın hükmüne boyun eğerler. Gelen şiddet ve belalara sabrederler. Aza kanaat ederler. Allahü Teala'dan başkasından korkmazlar ve kimseden bir şey beklemezler ancak Allahü Teala'dan isterler. İnsana yüksek makamları veren, aziz eden, aşağı düşüren, zelil edenin Allahü Teala olduğunu bilirler. Salih Müslümanlar Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i şeriflerine tam uyarlar. Onların korkusu son nefes içindir. Onlar az konuşurlar, öfkelerini tutarlar, şehvetlerini yenerler nefislerinin arzularını yapmazlar. Allahü Teala'yı unutturacak bütün engelleri ortadan kaldırarak hep onunla beraber olmaya bakarlar. Böylece nefislerini alçaltıp ruhlarını yükseltirler. Nefse Allahü Teala'nın kaza ve kaderine rıza göstermek kadar zor gelen bir şey yoktur. Çünkü kadere razı olmak Allahü Teala'nın hükmüne boyun eğmek nefsin isteklerine zıttır. Nefis bunları istemez. Saadete kavuşmak Nefsin rızasını terk edip Allahü Teala'nın rızasına koşmakla mümkündür. Saadet'e kavuşanlara müjdeler olsun. Allahü Teala'nın hükmüne razı olmayı anlatırken buyurdu ki: Hazreti Musa Allahü Teala'ya münacatında: "Ya Rabbi! Beni Kelimullah olmakla şereflendirdin. Benimle konuştun. Daha önce kimseyle konuşmadığın halde ne için beni seçtin?" acaba yaptığım hangi amel sebebiyle bana bu ihsanı yaptın diye sual eyledi. Verilen cevapta, Ya Musa, senden razıyım. Razı olmama sebep, hükümlerime razı olman oldu buyuruldu. Allahü Teala'nın hükmü ve kazası dört kısımdır. 1- Nimet Allahü Teala bir kimseye nimet verince, o kimsenin gelen nimetlere şükretmesi ve hakkına razı olması lazımdır. 2 dert ve bela. Bir derde, belaya ve sıkıntıya uğrayan kimsenin sabırla karşılık vermesi, buna da razı olması lazımdır. 3. ibadet. Bir kimsenin ölünceye kadar emirleri yapması, yasaklardan kaçınması ve bunları kendisine ihsan eden Allahü Teala'ya hamd etmesi lazımdır. 4. Günahlar. Başkalarına zulmederek kul haklarına düçar olan ve Allahü Teala'nın emirlerini yapmayıp, yasaklarından kaçınmayarak günah işlemiş olan hemen tövbe etmelidir. Allahü Teala'nın razı olduğu yolları aramalıdır. Eskici Mehmet Dede Hazretleri 1619 Hicri 1028 senesinde Bursa'da vefat etti. Abdülmümin Efendi Camii Haziresi'ne defnedildi. Kabri Abdülmümin Efendi'nin kabrinin yanındadır. Sevenleri kabrini ziyaret edip ruhuna Fatiha okumaktadırlar. Allahü Teala büyüklerimizin hürmetine ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. İki cihan saadeti versin. Amin.